Bugün Türkiye'nin en çok konuşulan, en tartışmalı internet yıldızlarından birinin, Eray Can Özkenar'ın hikayesine dalıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu filtresiz bir yükseliş öyküsü. Şu rakama bir bakın. 30 bin. Bu Eray'ın herhangi bir anda tek bir yayında karşısına toplayabildiği insan sayısı. Bu rakamlar onu Türkiye yayıncılık dünyasında gerçekten de bir dev haline getiriyor. Peki her şey nasıl başladı? Hadi hikayenin en başına gidelim. Onun yolculuğu bildiğimiz gibi bir okul koridorunda değil, tam tersi okulun kapısını dışarıdan kapatmasıyla başlıyor. Eray'ın hikayesi aslında bir başarısızlık öyküsüyle başlıyor, en azından kağıt üzerinde. Örgün eğitimle arası hiç iyi olmamış. Düşünün, 9. sınıfı bir değil tam iki kez tekrar ediyor. İşte o noktada anlıyor ki bu sistem, bu yol onun yolu değil ve kendi rotasını çizmeye karar veriyor. Bu kararı verdiğinde ailesi ne dedi? İşte burada işler ilginçleşiyor çünkü evdeki tepkiler birbirinden tamamen farklı. Babası daha destekleyici bir tavır sergilerken annesinin tepkisi çok daha sert oluyor. Ve annesinin o meşhur lafı, "Senden bir bok olmaz." Normalde birini tamamen yıkabilecek bu söz, Eray'ın hikayesinde adeta bir motivasyon kaynağına, onun dipten gelip başarma öyküsünün temel taşına dönüşüyor. Peki senden bir şey olmaz diyenlere inat ne yaptı? Gitti, kendi dünyasını, kendi kurallarını ve en önemlisi kendi topluluğunu yarattı. Bu topluluğun merkezi de o meşhur yayınları oldu. Ama bunlar bildiğiniz yayınlardan değildi. Daha çok arkadaşlarınızla salonda takılıyormuşsunuz gibi hissettiren bir şeydi.
İşte bu formata salon yayını deniyor ve Eray bunu resmen popüler hale getirdi. Konsept çok basit aslında. Bir grup arkadaş, bir oda ve sıfır filtre. Yayıncı ile izleyici arasındaki o duvarı tamamen yıkıyor. Sanki siz de onlarla birlikte o odanın içindeymişsiniz gibi bir his veriyor.
Peki o yayınların içinde ne var? Bolca filtresiz, hatta zaman zaman çizgiyi aşan bir mizah, sürekli birbirine takılan arkadaşlar, tam bir kaos ortamı aslında. Ama işte bu kaos, binlerce insanı ben de bu ekibin bir parçasıyım diye düşündüren şeyin ta kendisi.
Mesela şu cümleye bakın. Dışarıdan duyan biri için oldukça kışkırtıcı, değil mi? Ama işte bu dil, Eray'ın markasının özeti. Bu argo, bu içeriden şakalar onun topluluğu için bir nevi parola gibi. Bizden olmayan anlamaz diyorlar adeta. Filtresizlikten kasıt tam olarak bu.
Ama tabii bu kadar dikkat çekmenin, bu kadar büyümenin bir de bedeli var. Şöhretin karanlık yüzü Eray'ın kapısını maalesef çok sert bir şekilde çalıyor.
Panelciler diye bilinen gruplar tarafından hedef alınıyor. Ve bu olaylar basit siber zorbalığın çok ötesinde. Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz ve e-devlet fotoğrafınız değiştirilmiş. Ya da daha kötüsü, ailenizin evine asılsız bir bomba ihbarıyla polis gönderiliyor. Bunlar şaka değil, bunlar gerçek hayatta sonuçları olan suçlar.
Sadece kişisel saldırılar da değil, profesyonel hayatı da mercek altına alınıyor. Keydrop operasyonu kapsamında kumarla ilişkilendirilen kasa açma sitelerini tanıttığı için hakkında bir soruşturma başlatılıyor.
Peki Eray bu konuda ne diyor? Savunması oldukça ilginç. Diyor ki, devletin kendisi bu siteyi bir kapatıp bir açtı. Madem bu yasa dışıydı, o zaman neden tekrar erişime açıldı? Yani bir nevi sistemdeki çelişkiyi ve gri alanları sorguluyor.
Peki tüm bu yaşananlar, bu inişler çıkışlar, bugün Eray Can Özkenar nerede duruyor? Tüm bunların onun için bugünkü anlamı ne? Aslında her şeye rağmen bugün Kick platformunun en büyük isimlerinden biri. Arkasında inanılmaz sadık, devasa bir kitle var. Evet, tartışmalar bitmiyor ama o bu tartışmaların tam ortasında yoluna devam ediyor. Onun hikayesi, internet çağında şöhrete giden o filtresiz, riskli ama bir o kadar da ödüllendirici yolun en net örneği.
Ve onun bu sıra dışı yolculuğu aklımıza şu nihai soruyu getiriyor. Eray gibi figürler bize internet şöhretinin geleceği, kuralları ve bu geleceği şekillendirecek kişiler hakkında aslında ne söylüyor? Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer.
Büyük bir tartışmanın tam ortasında kendini bulan bir ismi masaya yatırıyoruz. Eray Can Özkenar.
Eray Can Özkenar'ın kim olduğunu ve bu noktaya nasıl geldiğini anlamak için gelin önce kariyerinin en büyük, en zorlu sınavıyla yüzleştiği o kritik ana gidelim. Çünkü her şey işte o anda değişti.
Bakın, bu cümle haber ajanslarından alınma ve aslında tüm meselenin özeti gibi. Durumun ne kadar ciddi olduğunu ve tartışmanın tam olarak neyin etrafında döndüğünü net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu iddialar sadece bir kişiyi değil, bütün bir sektörün çalışma biçimini sorgulattı.
Ve takvimler 12 Haziran 2025'i gösterdiğinde o operasyonun düğmesine basıldı. Sanal Kasa Operasyonu adı altında Eray Can Özkenar gözaltına alındı. Bu haber Türkiye'deki dijital yayıncılık dünyasında resmen bir şok etkisi yarattı.
İyi de nasıl oldu bu? Yani milyonlarca takipçisi olan zirvedeki bir yayıncı nasıl oldu da bir anda kendini ülke çapında bir soruşturmanın tam merkezinde buldu? İşte bu sorunun cevabını bulmak için gelin filmi en başına saralım.
Şimdi bu son yaşanan dramayı, soruşturmayı bir anlığına kenara bırakalım ve hikayenin köklerine, her şeyin başladığı o ilk yere, Sivas'a dönelim.
Aslında onu bugün olduğu kişi yapan temeller çocukluğunda atılmıştı. Teknolojiye ve bilgisayarlara olan o erken yaşlardaki merakı, hani o zamanlar hepimizin oynadığı Counter-Strike, Metin 2 gibi oyunlar onu farkında olmadan milyonların izleyeceği bir yola hazırlıyordu.
Peki bu sıradan bir çocuğun oyun tutkusu nasıl oldu da profesyonel bir kariyere, hatta bir imparatorluğa dönüştü? İşte işin en ilginç kısımlarından biri de bu.
Bu zaman çizelgesi onun yükselişini çok net gösteriyor. 2017'de basit bir ekipman ama müthiş bir enerjiyle yola çıkıyor. Sonra BBL topluluğuna katılması onun için adeta bir fırlatma rampası oluyor. 2023'te ise kendi markası KNGL'yi kurarak tamamen kendi yolunu çiziyor ve 2024'te Kick platformuna geçerek büyük bir risk alıyor. Her adım bilinçli bir kararın ürünü. Başarının boyutunu anlamak için şu rakama bir bakın. 549 bin. Bu sadece bir sayı değil. Bu rakamı asıl etkileyici kılan şey, platform değiştirdikten sonra bu kadar kısa sürede bu kitleyi yeniden toparlayabilmesi. Bu, takipçileriyle arasında ne kadar güçlü bir bağ olduğunun en net kanıtı.
KNGL sadece bir yayıncı ekibi değildi, adeta bir felsefeydi. Temel prensip neydi? Tam bağımsızlık. Tarzları neydi? Filtresiz, anlık, içinden geldiği gibi bir mizah. Ve en önemlisi, odak noktası her zaman izleyiciyle kurulan o birebir samimi ilişkiydi. İşte bu yüzden bu kadar sadık bir topluluk yaratabildiler.
Evet, yükselişi anladık. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani hikayenin en başına dönmemize neden olan o Keydrop tartışmasına ve soruşturmanın detaylarına bakalım.
Peki bu sanal kasa tam olarak ne demek? Aslında sistem basit. Para ödüyorsunuz, bir dijital kasa ya da kutu açıyorsunuz ve içinden şansınıza bağlı olarak farklı değerlerde oyun eşyaları çıkıyor. Ama işte o kritik soru tam da burada ortaya çıkıyor. Bu masum bir dijital alışveriş mi yoksa üstü kapalı bir kumar mı? Soruşturma da işte bu sorunun peşindeydi.
Soruşturmadaki iddiaları incelediğimizde karşımıza 4 ana başlık çıkıyor. Birincisi, Keydrop gibi sitelerin tanıtımını yapmak. İkincisi, bu site sahipleriyle doğrudan işbirliği içinde olmak. Üçüncüsü, tabii ki bu işten haksız bir maddi kazanç sağlamak. Ve son olarak, belki de en önemlisi, dijital reklam etiğini çiğnemek ve genç kitleyi kumara teşvik etmek.
Ve şunu da belirtmekte fayda var, bu operasyon sadece Eray Can Özkenar'a yönelik değildi. Aralarında Tolunay Ören ve Kemalcan Parlak gibi başka çok tanınan isimlerin de olduğu toplam 19 şüpheli vardı. Yani bu, sektördeki genele yayılmış bir soruna işaret ediyordu. Peki tüm bu hukuki süreçler ve tartışmalar bir yana, Eray Can Özkenar'ın Türk yayıncılık dünyasında bıraktığı kalıcı iz neydi? Onu bu kadar popüler yapan sır neydi ve onun hikayesi bize daha büyük resimde neler söylüyor? Gelin şimdi bu tarafına bakalım. İşte bu karşılaştırma onu farklı kılan her şeyi özetliyor. Bir tarafta neredeyse bir TV şovu gibi her şeyi planlanmış, yüksek prodüksiyonlu yayınlar var. Diğer tarafta ise Eray'ın tamamen filtresiz, anlık, samimiyete ve izleyiciyle sohbete dayalı içeriği. Onun markasına özel kılan da tam olarak buydu.
Yani manşetlerin ötesine baktığımızda Eray'ın sektöre yaptığı katkılar gerçekten önemli. Bağımsız ekip kurma modelini o popülerleştirdi. Hızlı, mizah odaklı yayın tarzını o sevdirtti ve istemeden de olsa yayıncı etiği gibi çok kritik bir konunun ülke gündemine taşınmasına vesile oldu. Bu yüzden onun hikayesi sadece kendisiyle ilgili değil.
Ve tüm bu anlatıdan sonra akıllarda belki de en can alıcı soru kalıyor. Influencerlar artık bu kadar büyük bir pazarlama gücüne sahipken normal bir ürün tanıtımı nerede biter, kitleye karşı sahip olunan o etik sorumluluk nerede başlar? İşte bu, Eray Can Özkenar hikayesinin bize sorduğu ve cevabını hepimizin düşünmesi gereken en büyük soru.